Merhaba arkadaşlar. Voltex kesim makinesi tanıtıyoruz bugün. Makinamız sıcak ve soğuk kesim. Makinamızın en büyük özelliklerinden bir tanesi on iki santim kesme özelliği. Şimdi biz makinamıza iki santimlik kolon şerit koyduk. İsterseniz siz bundan dört tane koyup kesebilirsiniz veya altı tane koyup kesebilirsiniz. on iki santim genişliğinde. Makinamızı açalım. Makinamızı açtık. Makinamızın özelliklerinden bir tanesi gördüğünüz gibi ileri, gördüğünüz gibi geri alma özelliğine sahip makinamız. Makinamızın çalıştırma özellikleri, basıyoruz makinamıza. Mesela kaç santim keselim? on beş santim. on beş santim. yüz elli. Makinamız kaç adet keselim? on adet keselim. Za-, hız ayarı yirmi altıya koyduk. yirmi altıda makinamızı çalıştıralım. Start'a basıyoruz. Makinamız çalışmaya başlıyor. on oldu. Makinamız otomatikman durdu. Ölçümüzü alalım. on beş santim. Buyurun arkadaşlar. Makinamızın bir de sıcak kesimi var. Makinamızı çalıştırıyoruz. Buradan ayarı yapıyorsunuz. Start'a basıyoruz. Yine aynı şekilde makinamız kesmeye devam ediyor. Yine on tane kesti, stop etti.